Ülke genelinde kira fiyatlarının yüksek olması dar bütçeli ve emekli vatandaşlara büyük mağduriyet yaşatırken, İl Özel İdare'ye ait lojmanlarda üst düzey yöneticilerin düşük ücrette kalınıyor iddiası mecliste hareketi artırdı. Lojman kiralarının günümüz şartlarına göre güncellenip güncellenmediği sorusunu soran Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi üyesi Güneş Pehlivan, bu konu hakkında bilgilendirilmek istiyoruz diye konuştu.
Mevcut lojman kiralarında güncelleme yapılmış mı, yapılmadıysa da bugün e, İl Özel İdare lojmanlarının aylık kira bedellerini öğrenmek istiyoruz.
Pehlivan'ın sorusunun ardından söz alan Emlak ve İstimlak Müdürü Sami Sezer, lojman kira fiyatlarını güncelliyoruz dedi ama şu an lojmanda kalan kişilerin kira ücretlerini paylaşmadı.
Lojman kiralarını güncel olarak artırım yapıyoruz. Burada üçüncü maddede de söylediğim gibi kerpiçli, kaloriferli veyahut da kalorifersiz olarak sınıflandırılmış birim fiyatlarına göre metrekareler üzerinden güncellenip kiraları da her ay takip edilmek üzere takipteyiz. Yani buna göre güncel olarak kiralanan ve kira takibi yapılan konutlarımızda takipçiyiz.
Müdür Sezer'in açıklamasından memnun kalmayan meclis üyesi Pehlivan, İl Özel İdare lojmanlarında bir kiracının beş yüz seksen beş liraya, başka bir kiracının ise dokuz yüz yetmiş beş liraya kaldığını iddia etti.
Zaten tabii ki de belli kıstaslar gereği e, kira takibi yapılıyordur. O, onun aksi yönünde bir e, iddiamız da yok. E, ama şu da e, çok cevabı zor bir konu değil. İşte şu kadar metrekare kerpiç, sobalı veya doğalgazlı evlerle ilgili e, özellikler var. Bu özelliklere göre de ben örnek veriyorum şu an. Bizim lojmanlarımızda altı adet kiracı faydalanıyor. Kiracılarımızdan birisi şu e, standartta bir konutta aylık dokuz yüz yetmiş beş lira kira veriyor. Bir başka kiracımız şu özelliklerdeki bir konutta aylık beş yüz seksen beş lira kira veriyor şeklinde somut bir e, bilgi almak istedik. E, bu bilgiyi alabileceksek alalım, alamayacaksak müdürümüzün açıklamasını kabul edelim.
Pehlivan'ın bu konuşmasının ardından Müdür Sezer cevap hakkını kullanmadı. Lojman krizinin ilerleyen dönemlerde daha da büyük bir krize dönüşeceği tahmin edilirken, Çanakkale kamuoyu bu konuyu yakından takip etmeye başladı. İl Genel Meclisi beşinci gündem maddesi olan Bayramiç ilçesi Osmaniye Köyü yüz on dört ada iki parsel için hazırlanan turizm alanı planı oy birliğiyle İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na sevk edildi.
Beşinci maddenin Bayındırlık ve İmar Komisyonu'na sevkini kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin altıncı maddesi olan İl Genel Meclisi'nin hangi ayda tatil yapacağının belirlenmesi konusu görüşüldü. Üyelerden Aralık ayı önerilmesinin ardından oylamaya sunuldu ve oy birliğiyle Aralık ayında meclisin tatile girmesi kabul edildi.